Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Hmm, gördüğünüz gibi burada bir turnuva sandığımız var. Haydut çekilişli mücadelesini kazanamadım. Ama üçe kadar geldim. O yüzden üzgünüm. Ne yapabilirim? Ama taşım da yok, giremiyorum. O yüzden çok bilmiyorum. Neyse. Şimdi turnuva sandığımızı açalım. Bakalım içinden neler çıkacak. bin altı yüz taş. Yok, altın altın. sekiz Tesla. dört büyücü. yirmi dokuz havan. Ve o bir tane yavru ejderha. İyi. Ne, ne yapabilirim? Neyse. Şimdi bir savaşa girelim mi? Girelim. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım. O yüzden. Oo, kombomuz gelmiş. Bakalım ne alacak. Şimdi atıcıyı koyarsak çok iyi olur. Bunu buraya koyarsak da çok iyi olur. Hı, neyse, o bizim kulemizi alır mı? Alır. Neyse. Biz de onun <laughs> orta kulesini alırız. Ne de olsa onuncu seviyeyiz. Ha, bu arada onuncu seviye oldum. Çok mutlu oldum. <coughs> Şu kombomu kullanayım bari. <coughs> Şimdi kombomu kullanacağım. Çok mutlu olacağım. Çok üzgünüm. Biraz hastayım ya. Halimde anlarsınız. Her like butonu bir geçmiş olsun ödüllüdür. Yani bunu söyledim. Bir daha söylerim. Bre, iki prenses. Ama iki prensese ok atılır ama. <laughs> Nasıl olur? İyi olur. Hemen çok iyi olur. Gel buraya. <laughs> Domuz binicisiyle bitireceğim bu oyunu. Domuz binicisiyle. Ve son hareket. Allahu Ekber.
Hadi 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 hadi. Ye. Ha, olmadı. Neyse bunu da buraya salalım bari. Son hamle. doksan sekiz. Ya da biraz. İyi oyundu. <coughs> Ye, kazandık. Hı hı, hı. Kazandık. Oha! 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 Oo! Süpersin Supercell. Yes! Uf, çok süper oldu bu. Oho. Ben bunu açmaya bırakıyorum. Şeklime bakıyorum. Teşekkür ederim Supercell. Yeah. Yeah. Verirsin öyle şeyleri, kupaları. <laughs> İzninizle bir savaş daha atalım. Ben bu oyunu beğendim. <laughs> Yani videoya başlamadan önce ben düşünmüştüm. Verir mi iyi bir sandık yoksa vermez mi? Şunları böyle atalım. Böyle atalım. İşini görür o. <coughs> Bunu buraya at. Zaten yapamazmış. <coughs> Artık size sandık açılımı çıktı ha. Sonraki videomda bu sandık açılımı gerçekleştireceğim. Yemin ediyorum. Hı hı. Yeah. Ve hadi lan. Neyse uğraşmayacağım orada. Ben zaten orta kuleyi aldım. İyi oyundu. <coughs> Gümüş sandık. Yine iyi. Yine bir sandık. İzninizle şu tat sandığını bir bitireyim. Onu da. Hmm, level. Onda da şey varsa yandık. Hı hı. Ne olsun level şeyleri de var. Tamam bana göre. Süper. Supercell. Ne geberdi. <coughs> Bunu buraya koysak koyalım hadi. O geriden.
Eh olsun. Bakarız. Of. Bunu en sevmediğim efsanevi kart Lavtası'dır. Bu kanıttır. <coughs> Bu kartı hiç sevmezdim. Babasını da hiç sevmezdim. Babası kimdi acaba? Yenildik. Hayırlı uğurlu olsun. Ah, yenilmedik hala. Ama bir dakikamız kaldı. O yüzden dikkatli olmalıyız. Nasıl olmalıyız? Dikkatli olmalıyız. sekiz. Sağ gitsin. Şunu sal. Şunu sal. Ne, ne varsa sal. Ya bir kere bir taç bari, bari alayım ya. Hadi. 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 Ne? Uf. Şansımız boşa gitti. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Niye lan? Hayır. Hadi lan. Hadi lan. Eh, olsun. Kazanamadık. Olsun. Ama Supercell bize büyülü sandık verdi. Bu da iyi bir şey. Hmm, başarı. Ha, unuttum size söylemeyi. Bu bana çıktı. O sayede ben onun videosunu, videosunu koymuştum. Şimdi size bir şey soracağım. Bunlardan hangisini yükselteyim? Para toplayacağım. sekiz bin olduğunda yükseltmelere başlayacağız ya da ben bir keresinde yirmi bin yapmıştım şeyleri, paraları. Ama harcadım. Yükseltmeye, destansı sandığa. <coughs> Bu klan da iyi iş yapıyor ya. Ben bakalım benim eski klan ne kadar yaptı.
Çünkü akşam biz yedi yapmıştık. Ee, eski klanım birdi hala. Hadi bakalım. The Dark House. Hmm, bu. Hadi bakalım. Eh, eh, idare eder. Ama <coughs> dur bakayım bir şey. Benim bir arkadaşım da bu klanda galiba. Ee, burada. Oynamayı bıraktı. Ben bilmiyorum hiç. Neden. Bu onun eski hesabı ve bakın orada buz büyücüsü vardı ama oyunu silince yeni hesap başladı ama fayda yok. <coughs> Of, şu öksürük beni kızdırmaya başladı. E, açıkçası yapacak bir şey kalmadı. Hmm, ben editler gezi taç sandığını açacağım. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.